Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Hunger Games oynayacağız. Hadi bakalım oyun arayalım ve buldum. Neredeyiz lan biz? Önümüzde hazine nerede? Hiçbir şey göremiyorum. Ne bakıyorsun lan? 2 dakika 30 saniye kaldı. Bunlar ne konuşuyor anlayamadım ya. 2 dakika kaldı hemen. Kazanalım. 2 dakikadan sonra olmaz ki. Oh. Şu adamı Lan ben VIP'im. Oha. Ben VIP'im. Oh. VIP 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 VIP. Ne haber canım benim, ne haber canım benim. Ben VIP'im. Ben VIP'im. Hadi ya, daha bir dakika var. Sıkıldım. Hep İngiliz varmış lan. Sonra ama bunlar yakışmaz. 30 saniye. Ortaya gideceğiz de ortaya niye gidiyoruz? Hazine yok. Ya da ben görmüyorum. 4, 3, 2, 1, go. F5'tan başlıyoruz. Start. Başla demek de hazine nerede abi? Kaç.
Lan. Oh. Oh. Bu nedir? Görüşmek üzere sevgili arkadaşlar. Abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.